Başkanım, bizi ağırladığınız için öncelikle teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ederim. Ben ismim Süleyman Yaşar Köroğlu. Isparta İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Peki geçen bir haberimizin altına attığınız yorumdan yola çıkarak koyun ve keçi sürülerine olan canavar saldırılarının çözümü var mıdır ve ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Bu konu hakkında ne düşünüyoruz? Telef çok, tahribat çok. Biz milli parklara soruyoruz, Orman Bölge Müdürlüğümüze soruyoruz, biz salmıyoruz diyorlar. Ama bunun bizim elimizde kanıtı da yok. Bizim vatandaş yetiştiricilerimiz zaman zaman söylüyor işte bırakılıyor diye. Ya diyorum bir görüntü alın, bir şey alın ki biz de ona göre bu konuda bir milli parklara, ondan sonra efendim Orman Bölge Müdürümüze söyleyelim. Şu ana kadar bir çözüm yok. Telef devam ediyor diye sürekli dile getiriyoruz. Sadece ilimizde değil, Türkiye'nin bütün bölgelerinde bu var. Yani son 4-5 yılda da çoğaldı. Geçmişte bu kadar değildi. Bu konuyla ilgili serzenişimiz çok, talebimiz çok ama çok bir netice, cevap alamıyoruz maalesef.
Peki neler yapılması gerekir? Yani bunun önüne nasıl geçilebilir? Sizin çözüm öneriniz var mı ve fikriniz?
Fikir olarak tabii sonuçta burası milli parklar. Yani doğa, yani o hayvan mevcut. O da kendini doyurmak için bir şekilde tabiatın döngüsü böyle olacak ama yani tahribat çok fazla. Bizim yetiştiricilerimiz de hayvanına sahip çıkması lazım. Bir taraftan onu söyleyeyim. Yani bırakıp da kendi başına yayılıp dönecek, o da yanlış yani. Köpeğiyle çoban kendisiyle başında durması lazım. Ama çok afaki oldu. Çok tahribat. Yani ben bir dönem bir vali yardımcımıza, il müdürlüğümüzdeki toplantıda söyledim. Yani şu 4-5 yılda 5-6 bin rakamını geçmiştir telef olan küçükbaş. Yani siz geçen günkü videoda da görmüşsünüz, çekmişler. Peki yani biz canavara bir şey yaparsak, kurta bir şey yaparsak hayvan hakları mı olacak? Benim telef olan koyunlarım, keçilerim ne olacak? Adam kendini korumayacak bu çoban. Gözünün önünde alıyor. Atarsa silah ne olacak? Benim önerim tabii ki yetiştirici hayvanını korusun ama bakanımız hem Tarım Bakanı hem Orman Bakanı. Ya bir toplasın. Ya bu konu çok uzadı. Mutlaka bir çaresi vardır yani. Bölgemiz düzeyinde, bakanlık düzeyinde, genel merkezimizle iletiyoruz. Yani inşallah bir çözüm olur.
Çoban sorunu var mı?
Var.
Peki nasıl bir sorun veya nasıl çözülebilir?
Küçükbaş hayvancılık olmazsa olmazı aile işletmesi. Yani hanımıyla, kendisiyle, çoluğuyla, çocuğuyla bu işi yapmak. Ama eğer siz ben bu işi daha geniş yapmak istiyorum, endüstriyel yapmak istiyorum, ondan sonra efendim ağıl kurup çoban yani yapmak istiyorum diyorsanız çoban bulmak zorundasınız. Yerli insanımız da maalesef yani uygulanan politikalardan mı artık neyden onu bilmiyorum. Yerli insan çoban durmuyor. Her türlü imkanı verdiğiniz Afgan'dan daha fazla verildiği halde çoban durmuyor. Bir moda oldu. Afganlar da bu işi iyi yapıyor. Ama onların oturma izinleri var, sıkıntıları var, problemleri bırakıp gittiğinde ortada kalıyorsunuz. Küçükbaş hayvancılıkta düğün, dernek, cenaze hiçbir şey olmaz. Yani onun zamanı merada olduğu için Eğer kendiniz yapamıyorsanız çobanla bu iş olmaz. Aile işletmesi olarak yapılması lazım.
Anlaşıldı. Son olarak hani eklemek istedikleriniz veya başka dile getirmek istediğiniz sorunlarınız var mı? Başlık başlık.
Türkiye'deki bütün yetiştiricilerin hepimizin, ben de bu işin içinde dahilim, meralarla ilgili, orman içi otlak alanlarıyla ilgili bizim olmazsa olmazımız. Buralara ulaşım, su problemimiz var. Kuraklıktan dolayı şimdi önümüz kış, yem fiyatları çok yüksek. Kayıt altına almada küpeleme ile ilgili problemlerimiz var. Bakanlığımızın, bizim genel merkezimizin bu tür sorunları hallederse işimiz daha kolay. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Türkiye kırmızı et ihtiyacının bir dönem 10 yıl öncesine kadar %30'unu küçükbaş karşılıyormuş. Ama bugün bu rakam %15'lerde. Biz bu tadı da unuttuk. Küçükbaş hayvancılık ülkemizin tarımı ve hayvancılığı için olmazsa olmazımız. Sahip çıkalım.